Herkese selamlar sevgili yedinci sınıflar, mini mini birler, çalışan yediler. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. İkinci dönem başladı. Dolayısıyla da ikinci dönemin ilk konusu oran orantıyla da giriş yapıyoruz. Artık L G S sathım haline girmiş bulunmaktasınız. Çünkü oran orantı gerçekten L G S çalışmalarında da sıklıkla kullanacağımız bir konu. Bundan sonra yüzdeler de var. O da çok önemli. Dolayısıyla artık mevzular derinleşiyor. Haberiniz olsun. İşi sıkı tutmaya artık bir tık daha fazla bir şekilde başlayabilirsiniz. Tamam, onu da şimdiden söylemiş olayım. yedinci sınıfın ikinci dönemi bir yerde de artık L G S'ye de göz kırptığınız zaman dilimidir. Seninle beraber bak, unutma, şimdiden söylüyorum. Haziran'da, hemen on beş Haziran'da L G S sınavı var. O bitecek, siz başlayacaksınız. Haberiniz olsun. Müthiş kamplar yapacağız. Öncelikle bir yaz kampı yapacağız. Ondan sonra da dönem başında sekizinci sınıfa hemen giriş yapacağız. Dolayısıyla sen hala aramızda değilsen üzersin bizi. Bu çalışmaları kaçırırsın. Abone olarak bunları da takipte kalmanı senden e, bekliyorum, istiyorum. Haberin olsun. Tabii ki de videoyu beğenerek de hocam biz buradayız, kamplara mamplara hepsine hazırız şeklinde bana mesaj da vermiş olursunuz. O zaman haydi hocam gevezelik yapma, ders anlat ders diyenler için şakkadanak seni ders ekranıma aldım. E mevzu oran orantı. Şimdi ne yapacağız? Bak, oran orantıyı bu ders vereceğim ama doğru orantı ve ters orantı önemli konular, daha önemli mevzular. Onlar için ayrı bir video yapacağız. Tamam mı? Öyle üstün körü anlatıp geçemezdim. Dolayısıyla da önce bir sana bir oran orantı nedir ne değildir anlatayım, ondan sonra başlıyoruz. Öncelikle orandan başlayalım gençler. Oran ne demek? Şimdi oran dediğimiz arkadaş aynı veya farklı birimle ölçülen iki çokluğun ölçülerinin birbirine bölünerek karşılaştırılmasına biz ne diyoruz? Aslında başlığı yazmışız değil mi? Oran denir. Oran neymiş? Bir şeyin bir şeye bölümü aslında. Tamam mı? Tam olarak bu şekilde aklında tutabilirsin. Mesela A'nın B'ye oranını sorduğumda nasıl gösterebiliyorsunuz? Bunun için üç mevzu var. üç gösterim var. Çok kullanılmasa da şöyle bölme işaretiyle yapabilirsin. Ya da yandan bölme işareti kullanabilirsin. Ama daha çok biz kesirli olarak kullanıyoruz. A'nın B'ye oranını A bölü B şeklinde gösteriyoruz. Bak aslında söylerken bile e, ağzımızdan çıkıyor değil mi? Bölü diyoruz. Yani aslında oran dediğimiz şey bir şeyin bir şeye bölümü gibi de düşünebilirsiniz. Ve çok çok önemli. Oranda gençler sıralama önemlidir. Birinci isteneni üst tarafa yani paya, ikinci isteneni de paydaya yazıyorsunuz. Yani A'nın B'ye oranı dediğimizde önce A sonra B yazacaksınız. Yani A pay kısmına gidecek. Şöyle yazamazsın bak. Bu nedir? Bu B'nin A'ya oranıdır. Anlaştık mı? Sıralama önemli. Hemen bir doğru yanlış yapalım. Mesela sekiz kız beş erkek öğrencinin olduğu bir sınıftaki kız öğrencinin erkek öğrenciye oranı.
Kızlar kaç kişiydi? sekiz. Tamam, önce sekizi yazmış. Erkekler kaç kişiydi? beş. Sonra da beşi yazmış. Evet, kızların erkeklere oranı sekiz bölü beştir. O zaman bu arkadaşımıza doğru diyoruz. İkinci cümleye baktım. Ali yedi, Osman on yaşındaymış. Ali'nin yaşının Osman'ın yaşına oranı. Ali neydi? yedi idi. Osman on. Dolayısıyla Ali'nin Osman'a oranı yedi bölü ondur. on bölü yedi değildir. O yüzden bakın bu cümle e, yanlış olmuş oluyor. Tamam. Hemen geldik. Boğaç olmazsa içimiz rahat etmez. Boğaç e, bir şeye karışmazsa o konuyu biz tam olarak anlayamayız. Biliyorsun. Dolayısıyla Boğaç ne yapıyor bakalım? Yine yeme içme peşinde ve içmek için ne yapmış? iki kilogram limon ile üç litre su kullanarak bir limonata hazırlamış. Ee, Boğaç'ın limonata yapmak için bir kilogram limona kaç litre su kullanması gerekir diye soruyor. Şimdi gençler oran neydi? Bir şeyin bir şeye bölümü, karşılaştırması. Peki bizim şu an karşımızda ne var? Limon ve su var. İki tane çokluğumuz var. Hani demiştik ya, iki çokluğun ölçülerini karşılaştırmak. Mevzu bu. O zaman ben de diyorum ki gelin şöyle yapalım. Limonun, tamam mı? Limonun suya oranını koruyalım. Bak her bir yazdığım oranda önce limon sonra su yazacağım. Önce limon sonra su. Bunu unutmayın. Şimdi ilk başta iki kilogram limon kullanıyor Boğaç kardeşimiz. iki limon, üç su kullanıyor. Demek ki hazırladığı limonata o şey ekşi tat, tamam, nereden geliyormuş? iki limona üç suyla sağlanabiliyormuş. Şimdi kalkıp da suyu on litre yaparsan olur, tat alamazsın değil mi? Bu yüzden bu oranı koruyacağız. ikiye üç. Ne yapıyor ama Boğaç? Limonata için sıkışmış, bu ay çıkışmamış parası. bir kilogram <laughs> limon kullanıyor. iki değil. O zaman ben ne yapıyorum? Yine limonun hizasına bir yazıyorum bu sefer. Ve burada bana e, neyi soruyor? Suyu soruyor. Suyu bilmiyorum, soru işareti. Ama ne biliyorum? Oran korunması lazım. Yani ikiye üç oranını korumam gerekiyor. Dolayısıyla ne yapacağım? Ne yapacağım? iki iken, limonumuz iki iken bire düşmüşse aslında burada ne yapmışızdır? ikiye bölmüşüzdür değil mi? Bir sadeleştirme yapılmış. ikiye bölünmüş. Şimdi sen limonu eğer ikiye bölüyorsan kusura bakma ama suyu da ikiye böleceksin. Dolayısıyla da bizim cevabımız üçün ikiye bölümü, o da nedir? üçün yarısı yani bir buçuk litredir. Tamam. Ne kadar su? bir buçuk litre su kullanması gerekir diyoruz. Anlaştık. Kapış. O zaman devam ediyoruz. Geldik soru çözümümüze. Şimdi G X birimize bakalım.
Giderek zorlaşacağız. Haberin olsun. Şimdi iki karpuzun kütlelerinin birbirine oranı üç bölü dört olarak vermişiz. Tamam. Bu karpuzların kütleleri toplamı da beş bin altı yüz gram olduğuna göre küçük olan karpuz kaç gramdır diye soruluyor. Şimdi biz bunlara ne diyelim? Küçük kardeşimize A diyelim, büyüğe de B diyelim. Tamam. Büyüğün B'sinden aklına gelsin. Büyük karpuza B dedik. Anlaştık. Ve bize bunların oranı verilmiş. Şimdi dört bölü üç yazamam değil mi? üç haliyle küçük olanındır. üç var, dört var. E hangisi küçük? üç küçük. O zaman biz küçüğün karşısına, yani A'nın karşısına üç, büyük karpuzun karşısına dört yazıyoruz. Şimdi gençler, bir oran aslında size e, o çokluklar hakkında direkt sayısal bilgi de verir. Ne demek istiyorum? Sen şimdi bana küçük karpuz üç ile orant, e, oran oranı üç diyorsan, diğerine göre oranı üç diyorsan, diye büyük karpuza da dört diyorsan, ben bunları şöyle alabilirim bakın. üç yerine üç kat diyebilirim. dört yerine de dört kat diyebilirim. Yani küçük karpuzun oranına üç kat, büyük karpuzun oranına dört kat derim. Bunu neden yapıyorsun hocam? Neden? Çünkü bana toplam verilmiş. İki karpuzun toplamı verilmiş. E haliyle benim toplamam lazım. Nasıl toplayacağım? İşte bak üç katla dört katı toplarım. Ne olacak oğlum? Parmakla say. üç, dört daha yedi. Yani sana yedi katı vermiş. Ya buna x de diyebilirsiniz. Böyle kat dedik, ilkokul birinci sınıf gibi anlatıyoruz ama sen ona üç x dört x de toplamı yedi x, tamam mı? yedi x'in bana ne olduğu verilmiş? beş bin altı yüz gram olduğu verilmiş. Tabii ki de ne yapıyorum? yedi kat bu kadarsa bana bir kat lazım. Ya da ne lazım? Küçük karpuz lazım ya, üç kat. Neyse önce biri bulalım. Bir katı bulalım. Yani x'i bulalım. Sonra üç ile çarparız. Şimdi yedi kat beş bin altı yüz ise hemen soruyorum o zaman bir kata ne diyeceğiz? Yani bir x'e ne diyeceğiz? E her iki tarafı da yediye böldürüverin canım. yediler zaten gitti. elli altıyı yediye bölersem sekiz değil mi? Yani sekiz yüz. Dolayısıyla bizim bir katımız sekiz yüz grama karşılık geliyormuş. Ben kimi arıyordum? Kimi? Küçük karpuzu arıyorduk. Küçük karpuza A demiştik. Yani üç kat demiştik. O zaman bir kat sekiz yüz ise üç kat eşittir. Bunun üç katı olacak. sekiz, on altı, yirmi dört. Yani iki bin dört yüz gram olacak der. Afiyetle de karpuzumuzu mideye indiririz. Yani iki bin dört yüz gramlık karpuz mu olur lan? Kelek oğlum bu. Oğlum kandırıyorlar bizi. Tezgah bu ya. Böyle iki bin dört yüz gram karpuz görünce almayın. Şu karpuz dediğin altı yedi kilo olacak şöyle. Tamam mı? Taşırken kollarınızın da ağrıması lazım. C X ikideyim. üç kilogram yoğurttan yirmi yedi bay-, bayrak. <laughs> yirmi yedi bardak ayran çıkmış, çıkıyormuş, tamam mı? üç kilogram yoğurda karşılık. Soruyor ki bir kilogram yoğurttan o zaman kaç bardak ayran çıkartırız? Şimdi gençler Birimsel sorulduğunda, yani çokluklardan birini bir olarak sorduğunda ne yapıyorsunuz? Aslında yine işleriniz çok basit. Çok e, temel ilkokul kafasıyla düşünün. Ya üç kilogramdan yirmi yedi bardak çıkartıyorsam bir kilogram için benim bu ayran sayısını neye bölmem lazım? Çünkü bak yoğurdu ne yaptım? Aslında üçe böldüm. O zaman bardağı da üçe böleceğim. Dolayısıyla bir kilogram yoğurt için yirmi yedi bölü üçten dokuz bardak ayran çıkması gerektiğini söyleyebiliriz. Anlaştık. Bunlar koftiden sorular. Jigs diyoruz zaten. Ciddiyet isteyen ama kek soru yani. Tamam. Hadi gel orantıya başlayalım. Şimdi işler buradan sonra aslında biraz e, kekremsi bir tat almaya başlıyor. Dolayısıyla orantıya daha yoğunlaşacağız. Zaten doğru ve ters orantı kısmında iş iyice e, nirvana'ya çıkacak. Haberiniz olsun. Şimdi gençler iki ya da daha fazla oranın eşitliğine biz orantı diyoruz. Tamam. Demek ki orantı dediğimiz mevzu neymiş? Oran gibi değil bu. Oran neydi? Senin yaşının benim yaşıma oranı bitti. Ama burada iki ya da daha fazla oranla karşılaşacağız. Yani senin yaşının benim yaşıma oranı, Boğaç'ın Sıdıka'nın yaşının oranına gibi. Hani ikimizin yaşları oranını vereceğiz. Ve işte bu oranlar eşitse orantı oluşturacakmış. Demek ki orantı neymiş? İki oranın eşitliğiymiş. Peki nasıl anlayacağız hocam? Yani bize iki tane burada oran verdi. Bunlar orantı oluşturur mu diye sordu. Hatta iki tane şık var. İki tane soru var. Burada işte bak kabak gibi, yani dokuz yüz puntoyla masraftan kaçınmadık. dokuz yüz punto dedim dizgiciye, dedim en büyük puntonu koy oraya. Dolayısıyla büyük büyük kocaman kocaman yazdık. İçler dışlar çarpımı eşitse orantı oluşturur gençler. İki tane hani oran verilecek ya sana. Soracak hocanız orantı mı bu diyecek. Sen de hemen bakacaksın. Oradan içler dışlar çarpımı birbirine eşit olur. Ha, içler dışlar çarpımı bilmeyenler için bir e, anlatalım onu da. Şimdi iki tane oranınızı yazın. Tamam mı? iki bölü yedi. Diğer taraftan da altı bölü yirmi bir. Gençler içler dışlar çarpımı şudur. Çapraz çarpım aslında. Yani iki ile yirmi birin çarpımı iki çarpı yirmi bir. Bakalım eşit oluyor mu? Oluyorsa orantı diyeceğim çünkü. Dışlara yani altı ile yedinin çarpımına. altı kere yedi. E şimdi çarpıyorum. iki ile yirmi biri çarptığımda çat kırk iki, altı kere yedi de kırk iki. Aa diyorum o zaman gülen surat. Bu bir orantı oluşturur. Çünkü içler dışlar çarpımı eşit çıktı. O zaman buna tikimizi atıyoruz. İsterseniz şuraya kulak çizebilirim. İsterseniz bir burun, e, boyun, el, ayak her şeyi. Resmim süperdir. Kaş da çizer, bu işi de burada bitiririm. <laughs> Tamam. Şimdi sanat eseri ha. Mona Lisa, Mona Lisa bilmem ne. As bunu Paris sanat tablosu şeyine.
Galeriye yok satar. Milyon dolara gidecek resim. Size bedavaya sunuyoruz be. Ulan nasıl hocayım ya. <laughs> Şimdi geldim ikinci soruya. üç bölü yedi ile üç bölü yedi ile altı bölü dokuz. Bunlar iki tane oran. Bakalım orantı oluşturuyor mu? Nasıl yapacağız? İçler dışlar. Hemen şöyle üç ve dokuzu alıyorum. üç çarpı dokuz diyorum. Bakalım eşit mi? Neye? altı ile yedinin çarpımına. E şimdi altı kere yedi buradan gelsin hemen. altı kere yedi gördünüz zaten az önce de. kırk iki. E üç kere dokuz yirmi yedi. Oldu mu eşit? Olmadı. Cart. O zaman ne yapıyoruz? Buraya da üzgün surat koyuyoruz. Tamam. Yani orantı oluşturmaz. Bak gördün mü? Her gördüğün iki oranı orantı sanmayacaksın. Yani öyle bir şey var. Her gördüğün sakallıyı deden zannetme var ya. Bu da o işte. Her gördüğün iki oran orantı oluşturmayabilir. Tamam mı? Ya bu tak tak sesleri size de geliyor mu ya? Oğlum ne oluyor bu binada ya? Hayret bir şey. Tak sabahtan beri kulağımda tak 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 yani. Ne yapıyorlar? Matematik mi çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ulan doğru orantı mı ters orantı mı? Bu orantı oluşturur mu falan? Ancak matematik çalışırken bu kadar ses çıkabilir. Bilmiyorum. Geldim G X üçüme. Şimdi güzel bir soru. Ne vermiş bak sana? Şurada aslında bir oran var. Şurada da oğlum sesler artmaya başladı. Beni mi duyuyorsunuz oğlum? Tamam sakin, özür dilerim. Onu demek istememiştim. Şimdi burada iki oranın arasında bir eşitlik var. Yani bana diyor ki aslında bu bir orantı. Bitti. Bu bir orantı diyor aslında. Ve dolayısıyla orantı olduğunu anladım ya. E o zaman içler dışlar çarpımı birbirine eşit diyebilirim. Nokta. İçler dışlar çarpımı birbirine eşit. O zaman başlıyorum. İçler kimdi? on sekizde yedi idi. on sekiz çarpı yedi eşittir. Diğer kardeşlerimiz, diğer çapraza bakıyorum. üç var ve üçgen eksi on üç var. Bak şunu paranteze koymazsan gider. Soru yanar biter kül olur, sen de arkasına bakarsın. Dolayısıyla parantezi unutmayın. Şimdi ne yapacaksın? Sen çarpmaları filan denklem çözümünü biliyorsun. Denklem çözer gibi çözeceğiz. Önce bu üçü dağıtacaksın. üç tane üçgen eksi üç ile on üçü çarptım otuz dokuz. Arada eksi olduğu için eksi dedik. E on sekizde de yediyi çarpar mıyız? Çarparız. Aslında baştan sadeleştirme de yapabilirsiniz ama hadi görmedin diyelim sadeleştirmeyi. Dolayısıyla bir çarpalım şöyle. yedi kere sekiz elli altı, elli var beş, hop yüz yirmi altı. Şimdi ne yapıyorum? Denklem çözüyorum ya. Anlattık bunu bir önceki videoda, ben sana anlattım. Kaçamazsın benden. Bir önceki videoyu mutlaka izle. Eksi otuz dokuzu vuruyorsun tekmeyi karşıya artı otuz dokuz olarak geçiriyorsun. Yani ne oluyor orası? yüz yirmi altı artı otuz dokuz. Burası da sağ tarafta üç tane üçgen. Şu toplamayı size zahmet bir yapıp söylesenize be. Heh, hiç sevmediğim şeyler. Buralar Gıcık ediyor beni. on beş elde var bir, beş, altı, yüz altmış beş mi? Yanlış çıkıyorsa sizden bilirim ha. Bak o kadar söyleyeyim, hiç katılımcı değilsiniz. Biraz yorumlarda etkileşim şey yapın ya. Hocam evet doğru yaptın, yüz altmış beş onaylıyoruz falan bir yorum cevap görmek istiyorum. Dersi dinlediğinizi anlayayım ya. Şimdi ne yapacağız? üç tane üçgeni bulduk altmış beş diye. Bize üç tane değil bir tanesi lazım. Çok da e, açgöz olmayalım. Tak tak her iki tarafı da üçe böldüm. üçler gitti. yüz altmış beşi de şöyle yine işlem üçe bölüyorum. beş kere üç on beş çıktık on beş hop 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 orada evet elli beş. Sorular böyle çözülür. Tak cevap deniz deyip geçeceksin. Şimdi Cix üçümüzü de tokatladık, geldik dörde. Yine bir orantıyla karşı karşıyayım. Çünkü eşitliği bize vermiş. Tamam, hani e, bu bir orantıdır diye söyleyebilirdi ama söylemezse de zaten orada kabak gibi eşittir yazıyor. Bir zahmet biz anlayacağız. A bölü üç B bölü dörde eşitmiş ve şöyle garip bir denklem vermiş. Tamam. Buna göre B kaçtır diyor. Sen de diyorsun ki hocam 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 burada iki bilinmeyen var. Biz bir bilinmeyenli denklem biliyoruz. Yani bir tane bilinmeyen olacak bir... Hayır. Burada aslında iki tane bilinmeyen de yok. Çünkü sana A'nın üçe oranı B'nin dörde oranına eşittir diye söylemiş. Buradan aslında sana çaktırmadan şöyle bir bilgi veriyor. Kardeş diyor, sevgili diyor, mini mini bir çalışkan yedi misin nesin diyor. Bak beni iyi dinle diyor. Biraz da asabi. Buradaki A yerine paydasında üç mü var? O zaman üç K diyeceksin. Buradaki B yerine de paydasında dört var. O zaman dört K diyeceksin. Yani A aslında üçün katı, B de dördün katı. Neden? Çünkü üçün katı olan bir sayı işte üçe bölünüyor. Oradan K, K kalıyor. üçler gidiyor, K kalıyor. Aynı şekilde burada da dörtler gittiğinde ne kalıyor? Yine K kalıyor. E biz onların zaten eşit olmasını istemiyor muyduk? Al sana eşit işte. Daha ne istiyorsun? Allah'tan belamızı mı isteyelim? Yeter. O zaman devam ediyorum. Şimdi hocam A'yı B'yi üç K dört K dedin. E ne yapacağız? Bize yine iki A beş B falan. E bunları alacaksın. Yerine yazacaksın. Şimdi orada iki A yazıyor ya. iki çarpı dedin, A yazma artık. Sen o A'yı biliyorsun. üç K yapıştır. Artı beş çarpı B. B değil. Sen o B'yi biliyorsun. dört K yapıştır. Ve bu eşitmiş neye? yetmiş sekize. E bundan sonrası e, şunları bir zahmet buluvereceksin. iki kere üç altı K burada var. beş kere dört yirmi K burada var. Bunları toplaştırırsanız da yirmi altı K yaptı. Neye eşitmiş? yetmiş sekize. Buradan şimdi benim K'yı bulmam lazım. Tamam. Nasıl bulacağız hocam? Nasıl bulacaksın? Şöyle her iki tarafı yirmi altıya böleceksin. Ve bir yandan da bak bu tarz soruları çözerken bu kısma çok dikkat edin. Bir yandan da içinizden dua edeceksiniz. <laughs> Tamam mı? Yani Allah'ım inşallah tam çıkar. Yani burada iki tarafı da yirmi altıya böleceğim. Hadi bunlar gidecek de yetmiş sekiz yirmi altıya böl, inşallah tam çıkar. Allah'ım ne olursa falan. Bu şekilde dualarla destekleyeceğiz kendimizi. Çünkü tam çıkmazsa işimiz biraz sıkıntılı olacak. Neyse bakalım.
yetmiş sekiz yirmi altıya bölümde ne olur? üç kere olur mu? altı kere üç on sekiz, elde var bir, altı, üç kere oluyormuş. O yüzden <laughs> buradan ne bulduk? K'yı üç bulduk. İnşallah ciddi ciddi dinlememişsinizdir. Melih Hoca'yı her zaman da ciddi dinlemeyeceksin, tamam mı? K'yı üç bulduk. Şimdi sana neyi soruyordu? B'yi soruyordu. B'ye biz ne demiştik? dört K demiştik. E K'yı da biliyorsun artık yani. Şuradan alıp yerine yazacaksın. dört kere K'yı üç bulduk. Dolayısıyla üç yazıyorum. dört kere üçten on iki çıktı. Bitti gitti. Çözdük. X dördü de tokatladık. O zaman bir tane de hoh yapıp e, çileğimizi pastanın üstüne dikip bu işi burada bitirelim. Şimdi geldik yine Boğaç'a. Boğaç varsa tamam, artık finale gelmişiz demektir. Şimdi gençler, Boğaç diyor ki paramın diyor, bak parayla da arası iyi, haşır neşir olmuş. altmış T L'sini harcamış. Ne alacak? Ye- yemek almıştı. Çikolat, bisküvi, bisküvi onları aldı. Boğaç ne alacak? Bak bir yandan da şaşkın. Ulan altmış lirayı harcadım, ne kadar kaldı falan böyle. Parasına bakıyor. Kalan parası belli ki çok az. Ancak büyüteçle bakarak görebiliyor. Tamam, o kadar e, az bir parası var. Şimdi Allah sizlere daha çok versin. Tamam mı? Böyle duamızı da araya sıkıştıralım. Şimdi harcadığım paramın kalan parama oranı iki bölü üç diyor. Bak şimdi. O zaman ben ne yapıyorum? Burada verdiği oranı hemen yazıyorum. Harcadığım para diyor. O zaman ne diyelim? Harcanan diyelim. Bölü kalan parama oranı diyor. O zaman ne yazacağım? Kalan parası diyeceğim. Bak toplam para ortada yok. Dikkat. Ve bize bunu ne demiş? Harcanan bölü kalan iki bölü üçtür hocam demiş. Ve biz bir şey daha biliyoruz gençler. Paramın altmış lirasını harcadım diye bas bas bağırmıştı. Dolayısıyla harcanan satırına, yani pay kısmına altmışı yazıyorsunuz. Kalan ne? E kalanını da bir zahmet sen bul. Orada x diye verelim. Tamam. Şimdi bir eşitlik var. Eşitlik varsa orantı vardır. O zaman içler dışlar çarpımı bize x'i verecek. iki kere x iki x. üç ile de altmışı çarpacağım. Hemen bir ikiye bölme operasyonuna girişelim. İkiler gitsin. altmışı da ikiye böldüm. otuz ve x eşittir üç çarpı otuzdan doksan bulduk. Bak bu sorularda hemen atlamayın. Aa, cevap doksan, hemen doksan yapacağım. Olabilir ama neyi sorduğuna mutlaka bak. Bir de şuna dikkat et. Sen neyi buldun? Sen neyi buldun? Kalan parasını buldum bak şurada. Dolayısıyla not almayı lütfen ihmal etmeyin. Kalan parayı buldunuz. Size de neyi soruyor? Bu açının açıklamasına göre geriye kaç lirası kalmıştır? Kalanı soruyormuş. O zaman tamam. Doğruyu buldun. Ama mesela paranın toplamını da sorabilirdi. Boğaç'ın başlangıçta kaç parası vardır dediğinde o zaman ne yapacaktın? altmışı harcamış, doksan kalmış. Ha topladım yüz elli yapacak derdik. Eğer toplamı sorsaydı. Tamam mı gençler?
Nasıl bitiriyoruz? Artık demiştik ki L G S satma haline girdik. Dolayısıyla bizim küçük tosuncuğumuz gelsin. Bir yandan artık planlı çalışmaya da alışın diyorum ve L G S defterini sizlere tavsiye ediyorum. Bunun içinde neler var? Bunun içinde eğitim hayatınızda her şeyi kullanabilirsiniz. Planlama yapabilirsiniz. Çok e, güzel planlama sayfaları var. Böylece kendini çalışmaya zorlarsın. Ve bence ikinci dönem şunu yapın. Bak burası çok önemli. İkinci dönem yedinci sınıf konuları bir yandan gitsin ama bir yandan da böyle haftada bir kere de olsa çıtırdan bir sekizinci sınıf konuları çalışabilirsiniz. Tavsiye ederim. Tamam. Ufak ufak. Yavaş yavaş. Acele etmeden. Bizim sekizinci sınıf videoları var zaten. Al baştan yaz kampı, geçtiğimiz yaz yaptığımız kampı izle. Ama bir şekilde bunu halledebilirsin. O yüzden tavsiyem planlı giderseniz yavaştan bir sekizinci sınıfı da kenara atmış olursunuz. Ufak ufak öğren. Ondan sonra detaylara zaten Haziran'dan itibaren gireceğiz. Burada işte deneme taktiklerimiz var. Artık siz denemelere de giriyorsunuz. Dolayısıyla bu deftere özel yazdığımız, hazırladığımız denemelerde kullanabileceğiniz taktikler. Denemeler sadece bilgini ölçen şeyler değildir. Sınav stratejileri önemlidir. Denemelerde de bunları kullanın diye deneme taktikleri yazdık. Yine motive olamadığınızda ya da rehberliğe ihtiyaç duyduğunuzda da bu defteri açıp okuyabilirsiniz. Yani okunacak sayfaları var. Bayağı yirmi otuz sayfa öyle bir okunacak sayfamız var. Geri kalanını da planlama yapacağınız sayfalar. Şimdiden edinip soranlar oluyor. Hocam aldım, başlayayım mı sekizi mi bekleyeyim? Bence başlayabilirsiniz. Yani şimdiden yedinci sınıfın ikinci dönemi önemli. Bir yandan da sekizden ufak ufak ilerleyeceğim ben, çıtır çıtır onu da bir kenara atacağım diyorsan mutlaka planlı git. Mesela bu hafta oran orantı çalışacağım. Matematik kutucuğuna yazdın oran orantı. Bir de böyle sekizinci sınıfın ilk konusu çarpanlar katlar. Mesela onu da çıtırdan bir, bir video izleyeceğim. beş soru çözeceğim gibi çıtırdan onu da araya atabilirsiniz. Okuduğunuz kitapların sayfalarına kadar her şeyi bu defter içerisinde yazabiliyorsunuz vesaire vesaire. Çok fazla içeriği var. Dedim ve bitirdim. Oran orantıda sona geldik. Doğru orantı, ters orantı bir sonraki videomuzun konusu olacak. Haberiniz olsun. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın diyorum. O zaman bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.